Burslarla ilgili gelmiş. Şu an zaten ücret kısmında burslu olan rakamdan bütün başvuruları alıyoruz, değil mi Rafi Bey?
Evet. Evet. Bu ücret bizim için şu an önemli çünkü Haziran sonuna kadar devam eden bir sistem bu. Haziran sonuna kadar bu burslar verilmeye devam edecek. Haziran'dan sonra normal ücretler üzerinden kayıtları almaya devam edeceğiz. Yeni bir burs gelir mi gelmez mi inanın bilemiyorum. Çünkü kontenjanlar arttıkça burs verilme ihtimali her zaman düşer ve şu an hani kontenjanlarımız hani belki tahmin edilmiyor ama bu süreci gerçekten fırsatı çeviren arkadaşlar tarafından değerlendirildi. Hani bu fiyatlardan daha ne kadar kalır bilmiyorum.
Evet, söyleyecektim. Muhtemelen bu rakamlar karşısında zaten çok fazla başvuru alıyor olacağız.
Evet. Evet.
Kontenjan da olduğu için bir daha tecrübeme de istinaden söylüyorum. Bu tarz, bu kadar yüksek oranda bursları verileceğini çok zannetmiyorum.
Evet.
Dolayısıyla bunu düşünen adayların zaten Haziran sonuna kadar süreçte belli bir noktaya gelip kesinleştirip karar verme noktası zaten çok uzun bir zaman yok. Şu an hemen aslında başvuru yapıyor olmaları lazım. Sınavlar, görüşmeler, uygun programın belirlenmesi.
Evet, evet.
Dolayısıyla bugünkü katılımcılara ben tekrar altını çizeyim. Bu programlara başvuru yapmak isteyen adaylar bizimle hemen irtibata geçsinler.